Günaydın. BIST 100 endeksi günü %0,30 oranında değer kaybı ile 7844,80 puandan tamamladı. Gün içinde 7818-7919 bandında hareket eden endekste toplam işlem hacmi 81,2 milyar TL oldu. Borsada dünkü işlemlerde 224 adet yükselen hisseye karşılık 238 adet hisse günü düşüşüyle tamamladı. Dün bankacılık endeksi %1,13, sanayi endeksi %0,33 değer kaybetti. Dün kar satışlarının arttığı bankacılık endeksinde aşağı yönlü olarak cuma ve pazartesi günleri oluşan boşluk takip edilebilir. 100 günlük ağırlıklı ortalamanın da bu bölgeye yakın seyrettiği bankacılık endeksinde bu seviyelerin aşağı yönlü geçilmesi durumunda satışlar hızlanabilir. Olası geri çekilmelerde 7630 ve 7350 seviyeleri takip edilebilir. Bankacılık endeksinde yukarı yönlü olarak 8130 seviyesi yön konusunda belirleyici olabilir. Bu seviyenin aşılması ile yükseliş 8500 puana kadar devam edebilir. 7900 üzerinde kalıcılık sağlayamayan BIST 100 endeksinde dün negatif seyir etkili oldu. Endekste geçtiğimiz hafta çarşamba günü başlayan tepki alımlarının devamı için yukarı yönlü olarak 7950 ve 8058 seviyelerinin geçilmesi gerekmektedir. Bu bölgenin aşılması ve kalıcılık ile endekste zirve seviyeler hedeflenebilir. Endekste ayrıca orta vadeli teknik göstergede MACD sıfır çizgisi altında al konumunda bulunmaktadır. Öte yandan olası geri çekilmelerde 7820-7794 bölgesi kısa vadeli destek olarak takip edilebilir. Bu bölge altında satış baskısı 7700 seviyesine kadar devam edebilir. 7700 seviyesinin aşağı yönlü geçilmesi durumunda ise endeksteki negatif görünüm artabilir. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.